Arkadaşlar ben Uygar. Yanımda Alperen var.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
<laughs> Videoya ben gelmişim. <laughs> Hoş buldum. Ben de videoya
Mahvettim ben videoyu.
<laughs> Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte Minecraft'ta Bounty Hunter oynuyoruz. Yanımda Uygur var. Hoş bulduk. <laughs>
Öldüm ya.
Ay, hoş geldin demiyordu bana. Hoş bulduk. Hoş geldin diyorlar.
Hoş bulduk.
Öleceksin. Oha. Oğlum yavaş vurun ya.
Sen ne takımsın?
Blue.
Hı?
Blue. Mavi.
Mavi.
Ben yeşildim. Ben yeşildim. Aa, kırmızı ya. Gelin lan buraya.
Sen de park mı?
Oğlum sen kimin kafasısın? At kafası.
Dünyadan koyun.
At kafası. At kafası. Kaçma, gel buraya. Çok pis kil alırım.
Ortaya gidiyorum, dikkat et.
Dur. Bir dakika dur. Öldü. Hayır. Ah.
Oo, taş giysi.
Headshot dedim onu.
Adamın taş giysisiyle saldırıyor.
Taş giysi ha. Evet.
Taştan giysi yapmış.
Ya yok, onun kendi şeyi. Tekini. Yani kendi adamı.
Kestim.
Tabi zırhım varmış gibi benim yok.
Bir de adamın zırhı vardı.
Benim yok.
Full demirdi.
Oyu. Evet nerede?
Bir de elmas kazması vardı.
Elmas kazmamış benim. Babası babası babası. Ne haber lan babası?
Ne haber?
İyi.
Savaşı.
Kes onu.
Oy.
Oo, vur vur vur. Öldürdüğünde de eşyası benim olsun.
Tamam.
Ama canın kaç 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 kaç. Kaç. Eşyanı aldım en azından. Sen ne vuruyorsun lan ona? Değil mi?
Elmas baltamı aldın mı bari?
Elmas baltını Sen o adamı nasıl kesersin?
Ben sana elmas balta...
Uy. Oğlum. Ne kırmışsın ya? Nasıl güçlü?
Ben sana elmas balta atayım, sonra kendime bir tane daha elmas balta alayım he.
Ne kadar kırılgan, ne kadar güçlü oluyorlar. Allah'ım yarabbim.
Harbiden.
Allah'ım Allah'ım. Dedi.
Gel sana bir elmas balta.
Yürün buraya yeşiller. Oğlum team diyorum. Yapma bana bunu. Team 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 team. Hadi lan hadi. Hadi team.
Ben yeşilim.
Ha. Takım dedin mi ben şöyle.
Gel buraya. Elmas kıyafetli adamı keseceğim.
Vurma bak. Vur onunu satayım. Vurma diyorum kafası aç. Aa! Oğlum ben seninle ağaçtan su çıkaracağım.
Abi beni koru.
Hayır. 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 Uf nasıl koşuyor hayvan.
Elmas kıyafetimi kim